Merhaba sevgili Ahval dinleyicileri, ben Gülten Sarı, Konuşa Konuşa programıyla karşınızdayım. Bugün dünyanın konuştuğu çok önemli bir konuyu masaya yatıracağız. Covid-19 aşısında sona gelindi. Türkiye kökenli iki Alman vatandaşı bilim insanı Covid-19 aşısında büyük başarı elde etti. %90 oranında başarı elde edildiği açıklandı. Peki kim bu isimler? Profesör Özlem Türeci ve eşi Profesör Uğur Şahin. İki bilim insanı şu an Nobel'e koşuyor denilebilir. Konuğum var elbette Ahval Genel Yayın Yönetmeni Yavuz Baydar. Yavuz Bey hoş geldiniz.
Merhaba Gülten.
Evet, az önce de söyledim, New York Times'dan The Guardian'a bütün dünya medyasının manşetini süslüyor bu konu. Hem bu iki bilim insanının göçmen kimliği hem özveriyle, büyük bir çabayla Covid-19 aşısında %90 oranında başarıya ulaşması konuşuluyor. Hem de tabii ki bu bela milyonlarca insanı hasta etti. 1 milyondan fazla da can kaybı var. Dünya için büyük bir umut ışığı oldu. Siz neler söyleyeceksiniz?
Gülten, hakikaten iç karartıcı haberlerle sürekli olarak karşısına çıkıyoruz okurlarımızın, dinleyicilerimizin, izleyicilerimizin. Genel olarak medyada zaten bu havada. Ama bütün bunların ortasında hakikaten bir olumlu gelişme var. Bu dünyada, gezegen üzerinde yaşayan tüm insanları birebir ilgilendiren bir konu. Hakikaten milyonlarca insan koronavirüse yakalandı. 1.2 milyon kişi şu an biz konuşurken hayatını kaybetmiş durumda bu bela yüzünden. Çin kökenli Çin'den çıkan bir virüs kasıp kavuruyor ortalığı ve bütün bunların ortasında iki tane bilim insanı hakikaten ışıldıyor, ortaya çıktılar ve onların hikayesi aslında. Bu çok ilginç bir hikaye, bunu konuşmamız lazım. Aslında çok iki alçak gönüllü, mütevazı, biraz içine kapanık, sadece hayatlarını bilimle, araştırmayla geçiren iki kişiden bahsediyoruz. Pek medyaya çıkma, medya utangacı insanlar bunlar. Çok yakın bir zamana kadar, birkaç gün öncesine kadar da öyle görünmediler pek ortalıkta. Yazılı mülakat verdiler tek tük ama tabii bu gelişmeler olunca onlar da biraz daha görünür oldular. Yine de çok öyle orada burada çıkma meraklısı değiller. Vakit kaybı olarak da görüyor olabilirler bunu. Biz de tabii ki onlarla mülakat yapmak niyetindeyiz. Bu çabayı sarf ediyoruz ama yine de bu aşamada elimizdeki bilgiler üzerinden işte New York Times dedin, Guardian dedin, dünya medyası dedin, CNBC televizyonunda aslında bugün 11 Kasım, 10 Kasım'da CNBC televizyonunda gördüm kendisini. Maalesef canlı yayın kesilmek zorunda kaldı. Çünkü Joe Biden ve Kamala Harris'in basın toplantısı vardı. Keşke devam etseydi o mülakat. Çünkü CNBC için büyük bir fırsattı. Çok şey öğrenecektik. Şimdi hikaye aslında hakikaten çok çok ilginç. Bir şirket, aslında bir şirket ama daha öncesinde de bir şirket var. Gelinen noktada üçüncü aşamayı da halletmiş durumda, çözmüş durumdalar. %90 etkin olduğu anlaşılan bir aşıdan söz ediyoruz. Ve dünyaca ünlü ilaç firması Pfizer'le ortak çalışmadan bahsediyoruz. BioNTech ya da Amerikalıların, İngilizlerin deyişiyle BioNTech adlı bir Almanya merkezli bir firma bu. Bu firma aşağı yukarı 1800 kişi var çalışanları, büyük bir firma. Ve bu şirketin değeri tabii son bir hafta içerisinde bu gelişmeler ardından %23 hisselerde artış oldu ve şu andaki değeri yaklaşık benim notlarım 20 milyardan fazla, 24 milyar dolara yakın bir değeri var bu şirketin.
20 milyar dolar. Evet.
Şimdi bu kim bu insanlar? Ve Profesör Türeci, daha sonra da ne yaptıklarını anlatalım. Aslında iki göçmen çocuğundan bahsediyoruz. Bir tanesi Almanya'da doğmuş, diğeri de Almanya'ya 4 yaşındayken göç etmiş. Uğur Şahin'den başlayalım. Uğur Şahin aslında İskenderunlu ve ailenin Almanya'ya göç ettiği sırada dediğim gibi çok küçük bir çocuk. Aile Köln'e yerleşmiş ve Köln'de Ford fabrikasında çalışmaya başlamış. Yani 1960 yılından söz ediyoruz. O ilk göç dalgasından bahsediyoruz. Ve o sırada yani büyüdükçe doktorluğa heves etmiş Uğur Şahin ve hakikaten de üniversiteye girmiş. Köln Üniversitesi'nde doktorluk eğitimi almış ve immünoloji, yani bağışıklık bilimi dalında uzmanlaşmış. Bu
Aslında kanser üzerine çok önemli çalışmalar yürüten de bir doktor. Bu alanda da büyük başarılara sahip.
zaten onunla bağlantılı. Evet.
Evet, evet. Ardından böylesi bir çalışmayla yeniden karşımıza çıkıyor çift.
Evet. 93'te immünolog olmuş. İmmünoloji önemli bir şey. Biliyorsun bizim arada sırada programlarımıza çıkan, bize yazılar yazan Profesör Gaye Usluer de Türkiye'nin en önde gelen immünologlarından bir tanesi.
Evet.
Zaten gözler hep immünologların üzerindeydi bu korona belası dünyanın etrafını kasıp kavurmaya başlayınca. Ve daha sonra Uğur Şahin farklı yerlere gidiyor ve çeşitli üniversitelerde çalışıyorlar. Ve gelelim Doktor Türeci'ye. O da İstanbul'da babası Katolik Üniversite Hastanesi'nde. Anladığım kadarıyla cerrah. Bu detay çıkmadı ama benim doktor kaynaklarla yaptığım araştırmadan bu çıkıyor. Babası cerrahmış. Ve onlar da geliyorlar ve Almanya'da galiba Saarland'a yerleşiyorlar. Bilmiyorum sendeki bilgiler böyle mi? Ama sonuç olarak Bunlar Saarland Üniversitesi'nde karşılaşıyorlar.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Bir ara çift Zürih Üniversitesi'nde de çalışacak ama daha sonra evleniyorlar. Evleniyorlar ama yani o kadar çok bilimle haşır neşir durumdalar ki evlendikleri gün bile nikahtan sonra doğrudan doğruya laboratuvarlarına koşuyorlar. Yani bir anlamda gerdeğe laboratuvarda giriyorlar da diyebiliriz. Bir kızları var.
Evet.
2006 doğumlu. Şu anda 14 yaşında. Dediğim gibi çok mütevazi bir çift ve o gün yani şunu da söyleyelim. Zürih Üniversitesi'nde Rolf Zinkernagel'le beraber çalışıyorlar. Bu isim çok önemli, Rolf Zinkernagel.
Hı hı, hı hı.
Çünkü bu kişi yine aynı benzer dalda onkoloji, kanser araştırmaları dallarında, genetik araştırmalar dallarında yaptığı çalışmalardan ötürü 96 yılında Nobel Tıp Ödülünü kazanmış bir kişi. Yani belli ki Zinkernagel'in çok dikkatini çekmişler, onun yanında yükselmişler, gelişmişler, kendilerini geliştirmişler.
Hı hı, hı hı.
Ve Ganymed adlı bir şirket kuruyorlar öncelikle. Bu şirket aslında kanser araştırmaları, senin de dediğin gibi çok ciddi bir şekilde sadece kanser araştırmaları değil, aynı zamanda aşı, yani bildiğimiz grip aşısı üzerine de çalışmalar yapıyorlar.
Hı hı, hı hı.
Bir noktada zaten o kadar başarılı oluyorlar ki bu büyük Pfizer'in dikkatini çekiyorlar ve Pfizer o grip aşısını da aynı şekilde çok önceden alıp onları kullanıyor. Yani bu kişilerin, bu iki bilim insanının adı Pfizer'de biliniyor.
Hı hı.
Bir öncesi var, yani geçmişi var.
Hı hı.
Ve daha sonra Ganymed'i satıyorlar 1,5 milyar dolara.
Hı hı.
Ve 2018'de, 2008'de de kuruyorlar şeyi, şu anki BioNTech'i ya da BioNTech'i.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Ve 12 yıldır yani faaliyet gösteren bir şirket. Çok başlarda hiç bilinmeyen, kenarda duran bir şirket gibi görünüyor. Şirketin ortaklarından bir tanesi Avusturyalı ünlü bilim adamlarından Christoph Huber. O da onkoloji uzmanı. Ve yavaş yavaş dediğim gibi sadece antibody dedikleri, yani genetik araştırmalar üzerinden kanser hücrelerine karşı mücadele edecek hücreleri geliştirme amaçlı bir teknoloji üzerine yoğunlaşıyorlar. Bu teknolojinin adı RNA veya mRNA diye biliniyor. Detayına girmeye gerek yok ama çok gelişkin, başka hiçbir araştırmacı şirketin bulamayacağı bir yöntem bu, bir teknoloji.
Hı hı.
Zaten bu teknoloji sayesinde kendileri bu Covid'le mücadeleyi çok hızlı bir şekilde gerçekleştirebiliyor da belli bir noktaya kadar baştan sahipler.
Hı hı, hı hı. Yani sağlam bir altyapıya sahipler zaten.
Evet.
Evet.
Ve bu şirket aslında faal iken Covid patlıyor. Covid patlaması biliyorsun aslında Aralık 2019 ama biz bunu ne zaman duyduk ve haberini yaptık? Ocak ortalarında filan. Aslında Doktor Şahin bunu Lancet adlı ünlü tıp dergisinden 24 Ocak 2020'de okuyor. O zaman haber alıyor. Ve çok hızlı hareket ediyor. Refleksi çok hızlı oluyor. Derhal şirketi topluyor ve şirket çalışanlarına ve 24 Ocak, Ocak sonu diyor ki derhal bir görev ekibi oluşturmalıyız. Task force gibi bir şey ve yola koyulmalıyız. İtiraz edenler oluyor. Ya diyorlar tam yani kayak tatiline gidecektik. Yani şimdi nereden çıktı bu? O yapmayalım, etmeyelim. Israr ediyor. Yani biz böyle bir, bu bir fırsat değil aynı zamanda bir görev de bu bizim için diyor. Bunu zaten tekrarlıyor daha sonra. Yani bu bizim şirket için, bizim adımıza bir fırsat. Evet ama bizim teknolojimiz çok gelişkin. Dolayısıyla bizim böyle bir görevimiz de var. Çünkü şimdiye kadar karşılaşılmış en korkunç virüsten söz ediliyor. Dolayısıyla buradan yola çıkıyorlar. Ama yine o sıralarda Pfizer'la da anlattım. Grip aşısı nedeniyle temas halindeler. Pfizer'in başında da ilginç bir tip var. Albert Bourla, yani Pfizer'in CEO'su, Pfizer'in genel müdürü. Albert Bourla aynen Doktor Şahin ve Doktor Türeci gibi bir göçmen çocuğu. Yunanistan kökenli ve Amerika'da. Amerika'da biliyorsun Pfizer'in merkezi, işte en ana merkezi Michigan eyaletinde. Ve konuşuyorlar bunun üzerine ne yapabiliriz diye. Birbirlerini tanıdıkça anlıyorlar ki yani aslında kültürel olarak gelinen coğrafya bakımından çok büyük bir uzaklık yok. Zaten Uğur Şahin de bunu böyle söylüyor. Yani ilk andan itibaren bu kimlikler, köken kimlikler çok büyük bir rol oynadı. Ve biz birbirimize ısındık. Yani birbirimize güven duygusu oluşturduk diyorlar. Ve anladığım kadarıyla hala Pfizer ile BioNTech arasında bu işbirliği, yani birebir işbirliğinden söz ediyoruz, yazılı bir anlaşma bile yapılmamış. Yani o kadar köklü çünkü milyarlarca dolar söz konusu burada ama bu güven ilişkisi nedeniyle tam böyle bir yazılı anlaşma da yok orta yerde.
Güven ilişkisine dayalı.
Ve buradan böyle sürüklenerek geliyor. Ama bu arada Bill Gates Vakfı'nın da adını anmamız lazım. Onlar da daha önce den tanıyorlar BioNTech'i. Özellikle HIV yani AIDS ile mücadelede ve veremle ilgili mücadelede de aynı zamanda bilinirliği var BioNTech'in. 55 milyon dolar veriyorlar bu araştırmalar için. Böyle bir para da bir yerden geliyor BioNTech'e. Ve böyle yani gelişme böyle. Buradan itibaren şöyle oluyor.
Ocak 24'te bu konuşma gerçekleşiyor ve Mart ayında aşağı yukarı biraz ilerleme kaydetmeye başlıyorlar. Mart'taki de ümitleniyorlar ve daha sonra 20 aday aşı adayı ortaya çıkartıyorlar. Farklı aşı adayları üzerinden denemeler yapmaya başlıyorlar ve bunları indirgiyorlar yavaş yavaş. Yani 20'den 1'e doğru indirgiyorlar. Ve kısa bir süre önce, yani bu üçüncü aşama dediğimiz %90 etkin aşı manzarası ortaya çıkartan üçüncü aşamadan hemen önce bu aşının ilk denemeleri 6 ülkede 43 bin civarında kişi üzerinde deneniyor.
Evet, 43.
Ve en sonunda işi Pfizer'e bırakıyorlar. Çünkü asıl bütün verileri toplayan şirket Pfizer. Pfizer'den de biliyorsun işte biz de haberini verdik geçtiğimiz günlerde. Dünyaya çok mutlu bir haber olarak, mutluluk verici bir haber olarak bu geldi. Yani aslında müthiş bir başarı öyküsü. Tabii sonucunu bilmiyoruz henüz ama şu ana kadar gelindiği kadarıyla yani korkunç bir gaza basma söz konusu.
Evet.
Çünkü ne deniyordu? İşte Fauci filan ünlü uzmanlar 2021 sonuna doğru ancak deniyordu ama bir yıl geriye çekmiş oldu en azından bu gelinen ilk sonuç.
2021 sonuna kadar, evet. Aslında çok da sessiz ve derinden ilerlediler galiba. Çünkü dünyadaki önemli üniversiteler, Oxford ve diğerleri o anlamda bir yarışa da girmişti. Hemen her gün birisi biz aşıda şu kadar ilerledik, şu kadar mesafe kat ettik diyordu. Ancak daha sonraki aşamalarda can kayıpları da olunca bu tür çalışmalar sonlandırılmıştı. Bu açıdan aslında sürpriz de oldu. Dikkat çeken belki bir diğer nokta, siz de katılır mısınız? Aslında çok insan odaklı hareket ediyor bu iki bilim insanı da. Şirket kârı ya da kendi ünlerini öne çıkarmaktansa insanlığın faydasını gözeterek 2021 ve 2022'ye kadar 1.5 milyar insana aşının dağıtılması için seferber olmuş vaziyetteler.
Doğru.
Şimdiden Kanada, Japonya, İngiltere gibi belki de salgının Japonya değil ama biliyoruz ki Amerika ve İngiltere'de salgın büyük bir hızla yayılıyor ve can kayıpları çok yüksek. Bu ülkelerle anlaşma yapılmış vaziyette. İlk etapta, ilk ayda 100-110 milyon doz üretme kapasitesine de sahip bir yapıdan bahsediyoruz. Hem BioNTech hem de Pfizer işbirliğiyle. Sizin de dediğiniz gibi beklenenden, öngörülenden daha kısa bir zamanda insanlık için büyük bir umut ışığı belirmiş gibi görünüyor ama tabii ki siz de söylediğiniz bu iki bilim insanının bu karakteri, bu yapısı işleri kolaylaştırıcı bir etki yürütüyor. Çok da paraya ihtiyaçları olmayan da bir çift. Zaten yeteri kadar Büyük bir refaha, zenginliğe sahipler. Zira Almanya'nın en zengin 100 kişisi arasında da yer alıyorlar. Böyle bir yönleri de var.
Milyarderler aslında.
Evet, milyarderler ama tabii yaptıkları hareket tarzları en azından aslında bunu tamamen insanlığın iyiliği için yaptıklarını da ortaya koyuyor galiba.
Yaşam tarzları da öyle.
Hı hı.
Yani elde ettiğimiz bilgiler de Mainz şehrinde oturuyorlar. Mainz aslında karnavallarıyla tanınan bir şehir.
Hı hı.
Ve aynı zamanda matbaayı bulan Gutenberg'in şehri. Orada oturuyorlar ve son derece mütevazi bir hayat yaşıyorlar.
Hı hı.
Basit bir evde oturuyorlar, bir apartman dairesinde anladığım kadarıyla ve işe bisikletle gidip geliyorlar.
Evet, apartman dairesi.
Hatta geçen gün Alman Yeşiller Partisi'nden bir arkadaşımızla konuşuyorduk.
Evet.
Onlar yeşil dedi. Yani siyaset eğilimlerini falan sorduğumuzda onlar yeşil, bak, bak görüyorsun dedi.
Hı hı.
Yani son derece mütevazi yaşıyorlar ve bisikletle işe gidip geliyorlar dedi.
Evet, arabaları da yokmuş bu arada, onu da arabaları yok.
Arabaları yok. Bir de şunu da ekleyelim Gülten. Hakikaten Albert Bourla diyor ki, yani Pfizer'ın o Yunan kökenli Amerikalı müdürü, yani kendisi de söyledi diyor, hiç yani business tarafı, iş tarafıyla hiç ilgilenmem ben demiş.
Hı hı.
Yani ben bu işten anlamam, anlamak da istemem. Benim varım yoğum, gecem gündüzüm bilimledir demiş Doktor Şahin.
Hı hı.
Ama bana sorarsan, yani bu bir tahmin, asıl bu şirketin beyni, yani bu şirketin itici gücü Doktor Türeci.
Evet.
Yani tamamen odaklı, belli ki çok parlak bir tıp insanı.
Hı hı.
Yani orada bence şirketin ana orta direği diyebileceğimiz birisi o.
Evet, bel kemiği Sayın Türeci olsa gerek. Sizin de dediğiniz gibi müthiş bir kariyeri var zaten. Biosuna bir göz atıldığında, gittiği üniversiteler, çalışma alanlarına bakıldığında çok etkileyici bir kariyere sahip kendisi. Aynı zamanda yine bir bencillik yapılmıyor. Yani aşıyı biz bulduk gösterişinden ziyade farklı firmalarla da ortak çalışılıyor.
Değil.
İşte AstraZeneca var, Moderna var, Glaxo, Sanofi gibi. Yani aşı ne kadar hızlı sürede, ne kadar çok insana ulaştırılabilir çabasıyla yine bu insani boyutun altını çizmekte fayda var. Yani ticari hırslarla hareket edilmediğini buradan da anlıyoruz. Kapıları herkese açık. Tek amaç aşının bir an önce insanlara ulaşması ve insanlığın bu can alan beladan kurtulması galiba.
Kesinlikle. Evet, yani bir de elbette ki burada çok ciddi bir para dönecek, o kesin. Yani bu böyle olacak. Yani şimdiden hatta Avrupa Birliği 300 milyon, bu aşıdan 300 milyon ısmarlamış durumda. Başka ülkeler de aynı şekilde milyonlarca aşı ısmarlıyorlar. Bu bile önemli bir haber oldu onlar için. Şimdi bu tarafı öyle ama dediğim gibi hayırsever bir hare var bu çiftin üzerinde. Elbette ki para akmış olacak ama öyle anlıyoruz ki bütün bu anlatımlarından, bu angajmandan, bu odaklanmadan bunu anlıyoruz ki önemli olan bir an önce etkili, %100 etkili bir aşı üretip bu ölüm dalgasının, bu virüs katliamının önünü kesmek.
Belki siyasete de bir mesaj olur. Bu Yunan CEO'yla Türkiye kökenli bu iki Alman bilim insanının ortaklaşa çalışması ve çabası belki düşmanlıkların beslenmesi, körüklenmesi değil de işbirliği ve dostluğun her zaman için hem insanlığın hem de ülkelerin faydasına olduğunu göstermek açısından da önemli bir örnek.
Kesinlikle. Pek çok boyutu var bu anlattığımız hikayenin, bu başarı hikayesinin aslında. Bunun tekrar yani %100 net sonuca ulaştığında yeniden buna yine bir başka sohbette döneriz. Ama şimdiden bunları duyurmuş olalım. Farkında değiller çünkü pek çok ülkenin medyaları, özellikle Türkiye bunun farkında değil. Burada çok boyut var. Bunlardan bir tanesi işte Türk bilim, Türk doktor, Türk doktorlar falan gibi şeyler geçiyor. Aslında bir kere buradan başlayalım. Yani Albert Bourla Yunan kökenli Amerikalı.
Evet.
Doktor Şahin'le Doktor Türeci de esasen Türk diye anılmaması gereken Türkiye kökenli iki Alman, Alman vatandaşı bu iki kişi. Dolayısıyla buna çok dikkat etmek lazım. Aslında iki, yani dünya vatandaşı bilim insanlarından bahsediyoruz burada.
Evet.
Ve bunu kaydırıp işte Türk doktor şunu yaptı dediğiniz vakit aslında o insanların ne yaptığına da bir anlamda saygısızlık etmiş oluyorsunuz. Ve yanlış bir şey de yapılıyor tabii burada. Yani elbette ki Türkiye kökenli olan kişilerin bu kimliğine vurgu yapmak lazım. Ama bunlar ikinci kuşak, birinci kuşak göçmen çocukları. Bunu daha önce de vurguladım. Yani şöyle bir örnek vereyim. Türkiye atletizm takımına Etiyopya'dan veya Türkiye boks takımına atıyorum Bulgaristan'dan birisini alıp onu Türk vatandaşlığına geçirdiğiniz o kişi Türk oluyorsa, Türkiye takımında yani Türk diye bahsediyorsak, bunun örneklerini biliyoruz.
Evet.
O zaman Almanya vatandaşlığına geçmiş, yıllarını, eğitimlerini ve eşlerini Almanya'da yaşamış olan kişilere de elbette ki Alman demek lazım. Onlar da zaten kendilerini biraz öyle tanımlıyorlar gibi bir durum var. Yani Almanya'da yaşıyorlar ve bu kimliklerini elbette terk etmiyorlar. Hatta Doktor Türeci galiba kendisini Prusyalı Türk diye tanımlıyormuş. Yani iki kimliği birleştiriyor aslında.
Evet, evet, evet.
Ve bunu kesinlikle vurgulamak lazım. Burada önemli olan hangi kimliğin ne kadar net bir şekilde ortaya çıktığı değil. Bu yaşanan hikayenin kendisini anlamak önemli olan ve tabii ki bu hikayenin içerisindeki esas odak noktası olan bu aşıya yönelik çalışmaların öne çıkması esas önemli olan.
Yani bu hikaye böyle yazılacak. Zaten dikkat edersen sen de gördün, Guardian'da, New York Times'da büyük medya kuruluşlarında da hep göçmen olduklarının vurgusu yapılıyor.
Evet, evet.
Ve aynı zamanda tabii ki çıktıkları, yani geldikleri ülkelerinde vurgusu yapılıyor.
Yani dünyada böyle bir kompleks yok. Onu görmek önemli.
Elbette.
Gelişmiş ülkelerde bu bilim insanlarının kökeninin ne olduğunu vurgulamaya dair manşete taşıyabilecek kadar bir rahatlık varken Türkiye'de bu konuda belki de kompleks yapmanın çok da bir anlamı yok. Aslında acı bir nokta da var. Neden bilim insanları Aziz Sancar'ından işte bu insanlara ve diğerlerine yurt dışında kalmayı tercih ediyorlar? Belki siyasetin oturup bunu sorgulaması bu noktada çok daha iyi.
Türkiye'deki medyanın da esas sorgulaması gereken bu.
Evet, evet.
Bu hikayenin aslında anlatması gereken nokta da zaten tam olarak bu. Neden bu başarı hikayeleri başka ülkelerde çıkıyor? Türkiye'den göç etmiş insanlar üzerinden çıkıyor. Bunu vurgulamak lazım. Çok örneğini gördük bunu. Aslında şunu söyleyelim. 1930'lardan aşağı yukarı itibaren Türkiye sürekli olarak beyin göçü yaşatmış. İçindeki değerli insan kaynağını kaybetmiş bir ülke. Onlara kıymet vermemiş, onları kaçırmış bir ülke. Sosyologlar, siyaset bilimciler, sadece yani bilim, yani bildiğimiz tıp veyahut teknoloji alanlarında değil, terk etmek zorunda kalmışlar veya terk ettirilmek zorunda kalmışlar.
Hı hı.
Doktor, Profesör Muzaffer Şerif, bu isim pek çok izleyiciye yabancı gelebilir ama sosyal psikolojinin dünyadaki kurucusudur Muzaffer Bey.
Hı hı.
Ve 1930'larda o anti-komünist operasyonlar nedeniyle kendisini birdenbire yani hapiste buluyor ve Harvard Üniversitesi kendisini tanıdığı için 1940'ta, 41 ya da 42'de yanlış hatırlamıyorsam bir karşılıklı anlaşmayla anladığım kadarıyla dönemin İnönü hükümetiyle, belki onların bilgisi dahilinde Ankara'dan apar topar alınıp Harvard'a getiriliyor. Ondan sonrası zaten önü açılıyor ve sosyal psikoloji dediğimiz vakit herkes Muzaffer Şerif diyorsa o zaman bu hikayenin bu tarafını iyi anlamak lazım.
Hı hı.
Muzaffer Bey maalesef, ben hikayesini okudum, Türkiye'ye çok küskün olarak yaşamış ve küskün olarak ölmüş. Çünkü dönmek istemiş 1949'da zannediyorum ve Dil Tarih Coğrafya Fakültesine dönmek istemiş galiba ve kendisini hayır sen Amerikalı ile bir yabancı ile evlisin diye gelmekten men etmişler. Ve o günden sonra inanılmaz bir küskünlük ve kırgınlık yaşamış.
Hı hı. Hı hı.
Bunu kendisiyle görüşenler daha sonra tek sağda solda yazdılar. Başka Gazi Yaşargil örneği var mesela.
Hı hı.
Profesör Yaşargil dünyanın en önde gelen beyin cerrahlarından.
Hı hı.
Yani kendi ürettiği, kendi adını, patentini taşıyan bir ameliyat sistemi var. İsviçre'de yaşadı. Yıllar boyu ta ki Dönemedi. Çünkü askerlik yapmamasını bahane ettiler. O da reddetti. O pasifist anladığım kadarıyla. Ancak kıymetini tabii biraz bilen tek tük Türk liderlerden bir tanesi olan Turgut Özal kendisini bizzat ikna edip araya girerek bu bürokratik engelleri aşarak tekrar Türkiye'ye gelmesini sağladı. Böyle çok önemli Aziz Sancar'ın adını andın mesela. Çok örnek var. Türkiye sürekli olarak insan kaynağını kaybede ede gerilemiş bir ülke aslında. Bu da yine buna benzer bir hikaye.
Evet. Başka bir boyut, tabii buyurun.
Şunu söyleyeyim. Doktor Şahin'le şunu da ekleyeyim. Doktor Şahin'le Doktor Türeci Türkiye'de kalmış olsalardı şunu net olarak söyleyebiliriz ki yani ikisi de işte 55 yaşlarında. Biri 53, biri 55 yaşında. Türkiye'de sıradan bir yerlerde böyle mutsuz, o yeteneklerinin karşılığını bulamayan insanlar olarak yaşama ihtimalleri son derece yüksekti.
Çok daha yüksek. Evet. Peki. Umarız aşı başarıya ulaşır tam olarak.
Bunu da vurgulayalım. Az önceki sorunu ben cevapsız bıraktım.
Evet.
Noktalayacaksak. Şimdi bir tarafı daha var bu işin. O da şu: eğer bu başarı öyküsü eğer dediğimiz gibi bir etkin bir aşıya dönüşürse, ki bunu anlayacağız bir iki ay içerisinde, birkaç ay içerisinde. Sanıyorum Şubat belirlenen tarih, şunu da anlayacağız. O demin anlattık yani karşılıklı konuşurken Doktor Şahin'le Albert Bourla arasında, yani bir Türkiye kökenli ve bir Yunan kökenli iki önemli figür arasında hemen kurulan bu sempati bağı, güven bağı aslında bize şunu anlatıyor. Türkiye ile Yunanistan arasında son yaşanan gerginlik, Türkiye tarafındaki Cumhurbaşkanı'nın bizzat iki ülkeyi savaşa doğru sürekli olarak ittirdiği bir anda bu hikaye karşımıza çıkıyor. Aslında bilim ne kadar önemli, bir iş yapmak, insan hayatı kurtarmak ne kadar önemli. Savaş demek insanların öldürülmesini, öldürtülmesini yolunu açmak demek. Bir taraftan bu olurken sürekli olarak savaş ihtimali zorlanırken bu üç kişi, Doktor Türeci, Doktor Şahin ve Albert Bourla, insan hayatını kurtarmaya çalışıyorlar. Bir tek insan ölmesin diye çaba sarf ediyorlar. Umarız ki bu başarı öyküsü, eğer bu yolda bu koşu ipi göğüslerlerse bir şekilde kendilerine Nobel Tıp Ödülünü de getirir. Başarırlarsa zaten başka bir aday kolay kolay şans elde edemeyecek.
Evet. Alternatifi yok. Evet. <chuckles> Evet.
Çünkü bütün bir insan kurtarılmış olacak.
Evet. Peki, Yavuz Baydar, yayına katıldığınız için teşekkürler.
Ben de teşekkür ederim.